Merhabalar. Piranha 2072 Bluetooth oyuncu kulaklığımızın cihaz üzerinden Bluetooth'u kapatmadan bağlantısını nasıl keseriz? Daha sonra yine tekrar bağlantısını nasıl yaparız kolayca? Bunu göstermeye çalışacağım. Öncelikle kulaklıklarımızı şöyle kutusundan çıkartıyoruz. Kulaklıklarımızın üzerinde ışık sensörlerinin olduğu yere birkaç saniye basılı tutuyoruz. Işıklar bu şekilde yanıp söndüğü zaman bağlantı varsa kopacaktır. Yine tekrar ışık sensörlerinin olduğu yere birkaç saniye basılı tuttuğumda ise bağlantı tekrar olacaktır. Birkaç saniye basılı tuttum. Bu şekilde bağlantı tekrar olacaktır. Bu işlemi yaptığınızda cihazınızın Bluetooth ağında Bluetooth'u unutma işlemi yapmaz. Sadece otomatik bağlanır veya bu şekilde yaptığınızda bağlantı kesilir. Faydalı bilgiyi sizlerle paylaşmak istedim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.